sekiz Mart'ta kaybolan Malezya Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz yetmiş yedi tipi uçağı arama çalışmaları sürüyor. Deniz ve havadan yapılan aramalara katılan yirmi altı ülke desteklerini sürdürürken farklı senaryolara göre arama bölgeleri de değiştiriliyor. Son olarak Malezyalı otoriteler rotanın kasıtlı olarak değiştirilme ihtimaline eğilirken herhangi bir bilginin saklanmadığını vurguladı.
I would also like to address the speculation that Malaysia has held back information about the M H three seventy movement.
Malezya Hava Yolları'na ait M H üç yüz yetmiş sefer sayılı uçağın hareket bilgisini sakladığı spekülasyonuna değinmek istiyorum.
For the families, I understand that every day prolongs their anguish.
Ailelerin ızdırabının giderek artmasını anlayabiliyorum çünkü Malezya'nın da kızları ve oğulları kayıp.
I understand because Malaysia too is missing its sons and daughters.
Uçakta elli Malezyalı vardı.
There were fifty Malaysians on board the plane.
Önceliğimiz her zaman uçağın bulunması oldu.
Our priority has always been to find the aircraft.
Ulaştırma Bakanı uçağın rotası konusunda şüphelerin araştırılması kapsamında uçaktaki ve yerdeki tüm personelle ilgili inceleme başlatıldığını açıkladı. Şirketin tepe yöneticisi de uçağın radyo iletişiminin radardan kaybolmadan hemen önce kapatılmış olabileceğini belirtti.
The R four ten A gas. Now this video is to use to uh, optimize your heat pump or your compressor uh, in order to reduce your uh, electric bill.
Hafta sonunda pilot ve yardımcı pilotun evlerinde arama yapılmış ve birinci pilotun evindeki bir uçuş simülatörüne el konulmuştu.